Merhaba sevgili izleyiciler, yeni dersimize hoş geldiniz. kırk yedinci basamaktayız ve bugün as sözcüğüne ve bununla kurulan bazı ifadelere bakacağız. Özellikle as, as, iki tane as kullanılan cümleleri. Öncelikle as kelimesinin anlamına bakacağız. Anlamı gibi olarak şeklinde anlaşılıyor. Bakın birkaç, birkaç cümleye bakacağız. Do as we do. Bizim yaptığımız gibi yap. Burada önce yap emir kipinde do. Birinci do burada emir kipi. Do as nasıl ki we biz do we do yapıyoruz, biz yapıyoruz. Yap nasıl ki biz yapıyoruz. Yani bizim yaptığımız gibi yap. They use music as a kind of medicine. Burada as olarak şeklinde kullanılıyor. Onlar müziği kullanıyorlar. Use kullanıyorlar anlamına geliyor. They use, onlar kullanıyorlar müziği as a kind, bir tür olarak, bir tür of medicine, tedavi. Yani bir tedavinin bir türü olarak, ilacın bir türü olarak kullanıyorlar müziği. He works as an editor. He works, o çalışıyor. As olarak an editor. Editör. Editör olarak çalışıyor. She arrived early as I expected. Burada önce o kadın erken geldi. She arrived early. O geldi erken. Sonra ise as I expected. Nasıl ki ben bekliyordum. Beklediğim gibi yani. As I expected. She sang as promised. Söz verdiği gibi şarkı söyledi. Burada as promised, söz verdiği gibi. She sang, o şarkı söyledi. Peki bu kadar. Şimdi ise biz bir kalıba bakacağız. Bu kalıp şu. Not as as. Bir şey kadar değil. As ve as arasında bir sıfat koyacağız. Bakın örneğin Roma eski şehir, bir şehirdir ve Atina da eski bir şehirdir. Ama Atina Roma'dan daha eskidir. Rome is old but Athens is older. Burada bir karşılaştırma var. Şimdi şöyle söylersek Roma Atina kadar eski değildir. O zaman şöyle diyeceğiz. Rome is not as old as Athens. Rome is not as old as Athens. Bakın evet. Atina kadar eski, as old as Athens.
Ya da şöyle, ben sık sık tenis oynarım. I play tennis often. But you play more often than me. Ama sen benden daha sık oynarsın. Şimdi şunu söyleyelim, ben senin kadar sık sık tenis oynamam. I don't play tennis as often as you. I don't play tennis. Burada ben tenis oynamam. As often as you. Senin kadar. Usually the mall is very crowded, but it was not yesterday. Genelde alışveriş merkezi çok kalabalık olur. Is very crowded, çok kalabalık olur. But it was not yesterday. Ama ama dün öyle değildi. It yani mall was not değildi yesterday, dün. Şimdi şöyle diyelim. Yesterday the mall wasn't as crowded as usual. Burada biz genel yerine normalde söyleyeceğiz. Çünkü as crowded as usual normalde olduğu kadar kalabalık wasn't değildi. Dün alışveriş merkezi normalde olduğu kadar kalabalık değildi. Yesterday the mall wasn't as crowded as usual. I didn't put as much sugar in my coffee as usual. Yine de burada as much as usual diyoruz. Yani her zamanki kadar. Usual yine de genel, genel, genel ne kadar koyarsam bu, bu kez bu kadar koymadım anlamına geliyor. Yani her zamanki kadar şeker koymadım. I didn't put as much sugar in my coffee as usual. Şimdi bakalım burada negatif olmasın, olumsuz olmasın, olumlu olsun. As, as, iki tane as. You can have as much food as you want. İstediğin kadar yemek yiyebilirsin. You can have, yiyebilirsin. As much food as you want. O kadar çok yemek ne kadar ki istiyorsun. Yani istediğin kadar. Please send me the money as soon as possible. Lütfen parayı olabildiğince çabuk bana gönderin ya da en kısa zamanda bana gönderin. Şimdi şunu en kısa zamanda, mümkün olduğunca, olabildiğince söylemek için biz as possible diyoruz. Possible yani mümkün anlamına geliyor. O kadar çabuk ne kadar mümkün. As soon as possible yani olabildiğince çabuk.
The doctor got to the hospital as fast as he could. Doktor olabildiğince hızlı bir şekilde hastaneye yetişti. Evet, doktor got burada yetişti, to the hospital hastaneye, as fast as he could olabildiğince hızlı. We can stay here as long as we like. Burada istediğimiz kadar kalabiliriz. We can stay here ne demek? Biz burada kalabiliriz. As long bu o kadar uzun, as we like istediğimiz kadar. İstediğimiz kadar uzun, yani istediğimiz kadar kalabiliriz. I go swimming as often as I can. Mümkün olduğunca sık yüzmeye gidiyorum. Yine İngilizce yüzmeye gidiyorumdan başlıyorum. Gidiyorum yüzmeye. I go swimming as often as I can. Mümkün olduğunca sık. Mümkün olduğunca sık sık. Sonra the same as. Bu da as ile birlikte kullanılıyor ve anlamı aynı, ile aynı. The same as. Bob's salary is the same as mine. Bob'un maaşı benimkiyle aynı. Burada mine benimki olarak kullanıyoruz ve as burada ile, ile aynı. I am the same age as you. Seninle aynı yaştayım. Age yaş anlamına geliyor. Age. The same age, aynı yaş, as you. Senin gibi. The doctor came at the same time as us. Doktor bizimle aynı zamanda geldi. Burada us kullanıyoruz. We değil ama şöyle de söyleyebiliriz. The doctor came at the same time as we came. O zaman we came kullanmak zorundayız. Came kullanmasak, kısaltsak olacak as us. Doktor bizimle aynı zamanda geldi. Jim's car is the same color as Bob's. Jim'in arabası Bob'unkiyle aynı renkte. Bakın burada Bob's car tekrarlamıyoruz. Yerine sadece Bob's diyoruz. Ve Bob'un arabası yerine Türkçe Bob'unki diyoruz. My birthday is the same day as yours. Benim doğum günüm seninkiyle aynı gün. Şimdi ise bugün biraz Kanada'dan, Kanada'daki bu üç şehirden konuşacağım. Onları karşılaştıracağım. In this class, we will use three Canadian cities as an example. Bu derste örnek olarak, as an example, örnek olarak Kanada'nın üç şehrini kullanacağız.
Toronto numara bir, Montreal numara iki, Ottawa numara üç. İşte. Çünkü bunların arasındaki karşılaştırmalarla bugünkü grameri iyice pratik yapabiliriz. I live in Ottawa. Ottawa'da oturuyorum. Montreal and Toronto are far from here, but Montreal is not as far as Toronto. Montreal ve Toronto buradan çok uzak ama Montreal Toronto kadar uzak değil. The language in Ottawa is the same as in Toronto. Ottawa'daki dil Toronto'daki ile aynıdır. We speak English here. Burada İngilizce konuşuyoruz. But in Montreal they speak French. Ama Montreal'de Fransızca konuşuyorlar. Montreal is a large city, but it is not as crowded as Toronto. Montreal büyük bir şehirdir. Ancak Toronto kadar kalabalık değildir. Ottawa is the capital of Canada, but it is not as large as Montreal. Ottawa Kanada'nın başkentidir ancak Montreal kadar büyük değildir. There are not as many Ukrainians in Ottawa as Arabs. Ottawa'da Ukraynalılar Araplar kadar çok değil. There are not as many Turks in Ottawa as in Toronto. Ottawa'da Toronto'daki kadar çok Türk yok. The weather in Ottawa is the same as in Toronto and Montreal. Ottawa'da hava durumu Toronto ve Montreal'le aynıdır. The winter in Montreal is as cold as in Toronto and Ottawa. Montreal'de kış Toronto ve Ottawa'da olduğu kadar soğuktur. Evet, bugün şu kısa diyalogu da çevirelim. Bu diyalog da Kanada hakkında. Ottawa'da yaşamak hoşuna gidiyor mu? Do you enjoy living in Ottawa? Evet, İstanbul kadar kalabalık ve gürültülü değil. Yes, I do. It is not as crowded and noisy as Istanbul. Ama İstanbul kadar sıcak da değil. But it's not as warm as Istanbul either. Haklısınız. You're right. Ancak ben bir Ukraynalıyım ve Ukrayna'da İstanbul kadar sıcak değil. But I am a Ukrainian and Ukraine is not as warm as Istanbul. Kanada kadar soğuk mu? Is it as cold as Canada? Hayır, Kanada ile aynı değil. No, it's not the same as Canada. Ottawa'daki kış, Kiev'deki kıştan daha soğuktur. Winter in Ottawa is colder than winter in Kiev.
Peki yaz nasıl? How about the summer? Yaz Ukrayna'dakiyle aynıdır. The summer is the same as in Ukraine. Kanada'daki yaşamı beklediğin gibi buldun mu? Do you find life in Canada as you expected? Hayır, insanlar buraya geldiklerinde çok geçmeden buradaki hayatın bekledikleri gibi olmadığını keşfediyorlar. No, when people come here, they soon discover that life here is not as they expected. İşte bugünkü dersimiz bu kadar. Beğendiyseniz like koymayı unutmayın ve yine yeni basamaklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.